Selamünaleyküm. Bugün Dostoyevski'nin Yeraltından Notlar kitabıyla karşınızdayım. Bu kitabı sıralama yaptığımda şu ana kadar 4 Dostoyevski eseri okudum. 2 tane daha okuyacağım. Budala ve Karamazov Kardeşler. Sıralama yaptığımda Yeraltından Notlar şimdilik ikinci sıraya geldi Suç ve Ceza'dan sonra. Üçüncü sırada Beyaz Geceler, dördüncü sırada Kumarbaz diyebilirim. Bu video yayınlandığında zaten Kumarbaz'ı da izlemiş olacaksınız. Onun videosunu da hazırladım. Şunu söyleyebilirim. Kitap iki bölümden oluşuyordu. İlk bölüm böyle biraz daha deneme tarzında. Akıcı dersem yalan olur. Kişinin buhranı, psikolojisi üzerine, kendi içindeki biriktirdikleri üzerine yazılmış bir bölümdü. Yaklaşık 2 sayfa not çıkardım. Notları çıkartırken ilginç savrulmalar yaşıyordu karakterimiz. Aynı zamanda bu savrulmaları birbirinden kopuk yer yerde hayal edemeyeceğim cümlelerle destekliyordu. Ben de bu kısmını beğendim zaten. Mesela alıntılardan biri diyor ki, namuslu bir adamın diyor en çok zevk aldığı konu nedir konuşurken? Tabii ki diyor bizzat kendisidir. Mesela buradaki alıntı çok özel benim için. Çünkü namuslu bir insan yalnızca hedefe kendisini koyar demek istiyor. Çünkü hedefe kendisini koymayan kişi başkalarıyla uğraşan kişidir. Zaten kitap boyunca da kendisiyle kavga eden, kendi kendini zorbalayan, aslında zorba da değil de kendi kendini sürekli sınayan, hatalarını düzeltmeye çalışan ama düzeltemeyen bir karakter var. Sürekli bir konuşma, sürekli bir eleştiri hali kendisine karşı. Ama şu var, mesela normal hayata uyguladığımızda bunu, insan bunu ölçülü yapması gerekir. Her işini ölçülü yapması gerekir. Aynı zamanda anladığıma göre kitaptaki karakterimiz hasta. Çünkü gene kendisi diyor ki hasta birinin hastalığıyla övündüğünü görebilir misiniz? Bazı adamlar bunu gerçekten iyi yapar diyor. Sanki kendi hastalığıyla övünen, o psikolojik rahatsızlığını, içindeki o toprak kaymasının üzerinde duygularının ve kendinin de kaydığını güzel izah ediyordu ve bununla övünen bir tarafı vardı. Çünkü yer yer A derken B'ye gidiyor, B derken D'ye gidiyordu. Böyle kopuk yerler de vardı. Ama deneme şeklinde işte üçer beşer sayfalık şeklinde yazılması okuyuşu kolaylaştırıyordu. O kopuklukları da ortadan kaldırıyordu.
Bunun yanı sıra mesela kitapta güzel bir alıntı daha vardı. Diyor ki iyi, güzel ve yüksek, yüksek şeyleri ne kadar anladıysam o kadar derinlere battım, sıkıştım, kaldım içlerinde. Yani insan diyor iyi ve güzel şeyleri anladığı zaman da aslında derine batmıştır ve bu anladıklarının içinde de kendisi kalmıştır diyor. Çünkü anlamak, bir idraki oluşturmak yine kendisinin söylediğine göre ıstıraplı bir insanın yapabileceği bir iştir diyor. Istıraplı insan farkındalığı yüksek insandır diyor. Tabi burada hani çileciliği övmüyorum ya da işte kitabın ağzına göre konuşuyorum ben. Yani ıstırabın gerçekten hayatın içerisinde baktığımız zaman bizi kolay anlayan insanların aslında yüzeysel değil, hayatı derin yaşayan, derinden anlamış, derinden farkındalıkları olan insanlar olduğunu anlıyoruz. Çünkü onlarla bir araya geldiğimizde dilimiz dönmese bile bizim bakışımızdan ne düşündüğümüzü bir beyaz kağıda dökülmüş ifadelerimiz gibi anlayan insanların olduğunu görüyoruz. Gene işte idrakin biricik kaynağı ıstıraptır derken mesela bir olay anlatılır. İşte bir gün Nasreddin Hoca damdan düşmüştür. Oraya toplanan köylüye demiştir ki damdan düşen gelsin. Çünkü kendisinin anlayabilecek tek kişinin yine damdan düşen birisinin olduğunu ifade eder. Öyle olunca ıstırabın, daha doğrusu anlamanın, idrakın kaynağı olan ıstırap da böyle. Şimdi bir kişinin eğer ki kolu yoksa, kolu olmayan birini çok rahat anlar. Keza ben tekerlekli sandalyedeyim. Yürümeyen bir insanı, bağımlı olan bir insanı, özgürlüğün sınırsız tanımını yapabilirim. Bir sözlük kalınlığında sadece özgürlük tanımlaması yapılabilir. Kimine göre özgürlük tek başına hayat sürmektir. Kimine göre özgürlük bir kaşığı eline alıp kendi yemeğini kendisi yiyebilmektir. Bu kişinin yaşadığı derin ıstıraba göre değişir. Ve mesela kitapta ilgimi çeken bir bölüm vardı. Orada diyor ki, ben diyor gerçekten yağmur yağıyor olsa ve saray ileride olsa, yakınımda bir kümes olsa, bu kümese sığınsam, bu kümes beni geçici de olsa yağmurdan korusa diyebilir miyim ki kümes saraydan üstündür?
Hayır, bunu diyemem diyor. Bunu söylemek zaten hani ahmaklık olur diyor. Mesela şey vardır ya bizde, ayıya dayı demek köprüden geçene kadar. İşte Dostoyevski bunu da reddediyor. Konuşturduğu karakter üzerinden. Yani yağmuru sırf ıslanmamak için kümese saray diyemem diyor. Bir yer kümesse kümestir. Sırf bir gün işimi gördü ya da bana yararlı geldi diye onu kendi sınıfının üzerinde bir yere yakıştıramam. Bu benim yapamayacağım bir iştir diyor kendisi. Ve şey var mesela, her insanın dostuna söyleyebileceği mutlaka bir derdi vardır. Ama bazen kendisine bile itiraf edemediği dertleri de vardır diyor. Yani buraları o kadar güzel anlatıyor, o kadar güzel bir betimliyor ki Dostoyevski. Zaten kitabın birinci bölümü beni hayran bıraktı kendisine. Ancak ikinci bölümde hikayenin başlaması. İşte 24 yaşında bir genç adamın olduğunu düşünün. Akran zorbalığına maruz kalıyor. Arkadaşları işte zengin, yakışıklı, alımlı herifler. Onlar hikayeye göre konuşurken güya gayri ahlaki çapkınlıklar içerisindeler. Bu duruma mesela özeniyor. Kendi kendisini yıpratıyor. Sonunda da gayri ahlaki bir işte uğraşan bir kıza kendi ahlaklı olmamasına rağmen ahlak üzerinden ders vermeye çalışıyor. İkinci bölüm vasattı. Yani kitabın birinci bölümü benim için çok daha iyiydi. Dostoyevski'nin burasını özellikle okumak istiyorum. Hatta iki yeri okumak istiyorum. Özellikle not aldım buraları. Biraz da üzerine konuşacağım. Bir nokta daha var. Bu notları yazmaktaki esas maksadım nedir? Sebep okuyucular değilse hatıralarımı kağıda dökmeden zihnimde de tutabilirdim, değil mi? Orası öyle efendim. Ama kağıt üzerinde daha azametli görünüyorlar. Böylece daha iyice işleyici olacaklar. Hakkımda daha ciddi olarak hüküm verebileceğim bir üslup tutturacağım. Sonra belki içimdekini kağıda dökmek bana bir çeşit ferahlık verir. Mesela şu sıralar çok eski bir hatıra beni son derece bunaltıyor. Geçen gün kafamda bütün açıklığıyla canlanıverdi. Ve o zamandan beri insanın yakasına yapışıp bir türlü aklından gitmeyen hüzünlü bir musiki namesi gibi adam akıllı rahatsız etmeye başladı. Halbuki ondan kurtulmam lazım. Buna benzer yüzlerce hatıram var. Zaman zaman bunlardan biri durup dururken canlanıp beni ezlemeye çalışıyor. Nedense yazmakla onu def edeceğime inanıyorum. Denemekten ne çıkar sanki?
Bir, diyor ki ben bunları anlatmasam da olurdu ama bunları anlatma sebebim yazdıktan sonra kendimi tartmak. Gerçekten samimiyim bu konuda. Samimi miyim bu konuda? İkincisi, yazmaktan maksadım iyileşmek diyor. Zaten benim de bir teorim var. Diyorum ki yazmak insanı kötülükten alıkoymaya çalışır. Alıkoyar yeri geldiğinde. Çünkü yazan bir kişinin erdemsizliği, eğer ticari kaygısı yoksa erdemsizlik üzerinden ya da gayri ahlaki bir şey anlatacağını düşünmüyorum. Hani ün, şan, şöhret, para girer mevzunun içine, amenna. Zaten şeydir ya, polisiye roman yazarlara paraya mı ihtiyacın var diye bir soru yöneltilir ekseriyette. Çünkü sürükleyicidir ve gayri ahlaki bir şeyler anlatıldığında zaten çoğunluğa hitap edeceğini bilirsiniz. Ama burada Dostoyevski karakteri üzerinden psikolojik bunalımı tasvir ederken kendi anıları yüzünden o pişmanlıklarını ortaya çıkarıp yazarak onları tedavi etmenin yollarını arıyor. Ve denemekten ne çıkar diyor zaten. Hani bunu denemekten bir şey kaybetmem diyor kendi kendisine. Bizim de okumaktan, yazmaktan arayışımız zaten budur. Hani erdemi ne kadar çoğaltabilirsek, iyiyi ne kadar çoğaltabilirsek bizim için kâr. Ha tutup da şey değil, geçenlerde Twitter'a yazmıştım. Ben bilgi olmak için değil, cahilliğimi azaltmak için okuyorum. Azaltmaya çalıştığımız şeyler var hayatta. Bunlar bizi aşağıya çeken, tıpkı bir denize yüzmeye çalışırken ayağımıza bağlanmış bir kaya parçası. Düşünün. Cahillik böyledir mesela. Ne kadar kulaç atarsanız atın, eğer bir yerinizi bağladıysanız, oradan çıkamıyorsanız siz özgür de olamazsınız. İşte bu sebeple insan bilgili oldukça özgürlüğü de artar. Başkalarının ellerine, avuçlarına teslim etmez özgürlüğünü. Ve yüksek bir iradeye teslim olduğunda özgürlüğünün gerçekten özgürlük olabileceğini de keşfedebilir. Burada bir de psikolojisinin <clears throat> bozuk olduğunu nereden anlıyorum Dostoyevski'nin? Şöyle bir alıntı var. Gelgitler üzerine. Kötü biri olamamak bir yana herhangi bir şeyi de olmayı da beceremedim. Ne kötü, ne iyi, ne alçak, ne namuslu, ne kahraman, ne de haşerenin biriyim.
Şimdi bir yandan köşemde pinekliyor, bir yandan da acı, faydasız bir teselliyle avunuyorum. Zeki insanlar asla bir baltaya sap olamaz. Olanlar yalnız aptallardır. Evet efendim. 19. yüzyıl adamı en başta karaktersiz olmalı. Böyle olmaya manen mecburdur. Karakter sahibi çalışkan bir insan oldukça dar kafalıdır. 40 yıllık bir ömürden sonra bu inanca vardım. 40 yaşındayım artık. Şaka değil. 40 yıllık koca bir ömür ihtiyarlığın ta kendisi. 40 yaşından fazla yaşamak ayıptır, bayağılık, hatta ahlaksızlıktır. Tüm samimiyetinizle dürüstçe söyleyin, 40 yaşını kim geçer? Ben söyleyeyim size, aptallarla namussuzlar. Bunu tüm ihtiyarlara, o saygıdeğer aksaçlı mis kokulu ihtiyarların yüzüne de söylerim. Buna hakkım var. Çünkü ben de 60 yaşına kadar yaşayacağım. Hatta 70'e kadar. 80'imi bulacağım. Durun, müsaade edin de biraz soluk alayım, diyor. Ya burada mesela ilgimi çeken kısım, bu kadar bunalım, yaşa takılıyor, işte fazla yaşamanın bir aptallık olduğunu ve vesaire ortaya sürerken burada 19. yüzyılın adamı diyor başta karaktersiz olmalı. Çünkü şey vardır mesela, karakter sahibi, ahlaklı, zeki bir insan konjöktüre göre hareket etmez. Onun konjöktürü kendi tefekkürüdür. Çünkü konjöktür biraz bu kaleminsal bir sorundur. Bu kalemin icat etmiştir konjöktürü. Şöyle düşünelim, bir ağacın yanına varıp gölgece konuşuyorsa bir kişi, bir denizin yanına varıp dalgaca, susuca konuşuyorsa, ne bileyim bir bulutun altına gelip yağmurca konuşuyorsa işini gördürmek için, işte orada başlıyor bütün mevzu. Aslında kendisi zaten bir esir hayatı yaşamış oluyor. Ancak bunun farkında bilerek ya da bilmeyerek, belki işine öyle geldiği için olabilir, kendi tercih yapıyor bunu. İşte o zaman hayat yaşanmış mı ya da yaşanmamış mı? Böyle de bir gerçek var. Başkalarına boyun eğilerek ve konjöktüre göre hareket edilen bir hayat mı daha değerlidir? Yoksa iradesini yüksek bir iradeye Rab diyeleyip yalnızca zamana, mekana, işte konjöktüre göre değişmeyen, ayağını nereye bastıysa orada geçerli olan kavramları olan bir insan mı? İnsanın iradesi mi, özgürlüğü mü daha değerlidir? Ya da hayat biçimi? İşte bunlar bazı soruların cevabı zaten sorunun içinde de gizli.
Kitapla ilgili hani söyleyebileceklerim bu kadar. Bundan sonraki kitap tahlilinde artık hangisi olur bilmiyorum. Ya da tasavvuf okumaları, şiir okumaları yaparsam Mevlid-i Şerif'e başlayabilirim. Sezai Karakoç'un iki kitabı var üstadın. Ona başlayabilirim. Duruma göre hareket ederim. Ama bugünlük söyleyebileceğim Dostoyevski ile ilgili bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki kitap tahliline görüşene dek hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.